Herkese merhaba arkadaşlar. Bağlama kutusu açılış videosunda bir kitaptan bahsetmiştim size. Şöyle, kısa sap bağlama metodu İsmail Barkan'ın bir kitabıydı. Bu kitabın içinde bir tane şu an sizin seviyenizde öğrenebileceğiniz Gelin Ayşe türküsü var. Si bemol iki, Adana Gaziantep yöresinin Muzaffer Sarı Sözen derlemiş, İsmail Barkan da tekrardan düzenlemiş. Kaynak kişi bilinmiyor, anonim bir eser. Gelin birlikte bu kolay eseri öğrenelim. En başta bir çalayım isterseniz. üç dörtlük bir eser, Si bemol iki kullanacağız. Yahyalı Kerem. Evet arkadaşlar, hep birlikte başlıyoruz. Parmak numaralarımız neydi? Birinci parmak işaret parmağı, iki, üç, dört ve baş parmağımız beşinci parmaktı. Bu eserimiz beşinci parmakla başlıyor. Beşinci parmakla bağlamamızda üst tel bir, iki, üç, dört. Dördüncü perdede do'ya denk geliyordu arkadaşlar. Do vuruşuyla başlayacağız üstten. Alttan re vuruşuyla alt taraftan alt telin boş teline vuracağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Do, re, üç, dört. Do, re, üç, dört. Do, re, üç, dört. Do, re. Alışana kadar bunu yapıyoruz. Hemen bunun peşinden de tam tersi gelecek. Yani şöyle. Do, re, re, do, üç, dört. Do, re, re, do, üç, dört. Üst, alt, üst, üst, üç, dört. Do, re, re, do, üç, dört. Do, re, re, do, üç, dört. Do, re, re, do. Ne yaptık? Beşinci parmak do, alt tel boş re, tekrar do, tekrar re. Pardon. Ne yaptık arkadaşlar? Beşinci parmak do, alt tel re, tekrar re, tekrar do. Üst, alt, üst, üst, üç, dört. Üst, alt, üst, üst. Evet arkadaşlar, bunu yaptık. Peşinden bir mi notasına basacağız. Alt telde bir, iki, üç. Üçüncü Perdede birinci parmağımıza gelen yere mi sesi diyorduk arkadaşlar. Bu mi'ye vuruyoruz ama bu mi'nin süresi diğer çaldığımız dört notadan, yani do, re, re, do'dan iki katı kadar uzunluk olacak yani. Diğerleri sekizlikti. Bu dörtlük biçimde olacak arkadaşlar. Şöyle do, re, re, do, mi, üç, dört. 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 Do, re, re, do, mi. Evet arkadaşlar, bu bölümü gördük. Siz buna beşer dakika çalışıyorsunuz. Hemen peşine devam edelim. Şimdi de re, re, do, si, re yapacağız. Ama bu sefer si'miz si bemol iki olacak. Yani yukarıdan bir, iki, üç, dört, beşinci notamız. İkinci bölümdeki ikinci notamız. Şurası efendim. Si bemol iki. Şimdi başlayalım. İlk iki notamız re, re, alt tel, re, re, sonra üst do, sonra si, sonra tekrar re. Şimdi sondaki re de deminki mi gibi uzun olacak. Yani re, re, do, si, re, üç, dört. Re, re, do, si, re. Şöyle arkadaşlar. Re, re, do, si, re, üç, dört. Re, re, do, si, re. Alt telin iki boşu, re, re. Üst tel baş parmak, do, sonra si, orta tel, sonra alt telin boşu. Re, üç, dört. Re, re, do, si, re, üç, dört. Re, re, do, si, re, üç, dört. Re, re, do, si, re. Demin ne öğrenmiştik? Do, re, re, do, mi. Şimdi ne öğrendik? Re, re, do, si, re. Birleştirelim. Do, re, re, do, mi, re, re, do, si, re. Birleştirelim arkadaşlar. Do, re, re, do, mi, re, re, do, si, re. üç, dört. Do, re, re, do, mi, re, re, do, si, re. üç, dört. Do, re, re, do, mi, re, re, do, si, re. üç, dört. Do, re, re, do, mi, re, re, do, si, re. Bu ikinci bölümü de yaptık, ikinci ölçümüzü de. Şimdi peşinden bu sefer si, do, do, si, do gelecek. Yani si, do, do, si aynı ölçüde Dördü de sekizlik, peşinden gelen do dörtlük daha uzun sürede olacak. Bunların iki katı kadar. Yani si do do si do üç dört si do do si do. Yavaş yavaş görelim. Si bemol iki si, peşinden do do, tekrar do, tekrar si, sonra do. üç dört, son do, uzun do. Si do do si do üç dört si do do si do üç dört si do do si do. En başta ne gördük? Do re re do mi re re do si re gördük. Şimdi de si do do si do göreceğiz. Beraber üçünü birleştireceğiz. Do re re do mi re re do si re si do do si do. üç dört. Do re re do mi re re do si re si do do si do. üç dört. Do re re do mi re re do si re si do do si do. üç dört. Do re re do mi re re do si re si do do si do. Evet arkadaşlar, şimdi de peşinden si la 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 diye bitecek. Burada karara bağlayabiliriz. Si la'dan sonra son üç la'yı karar sesiyle yapabiliriz. Yani si la si la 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 üç dört si la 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 üç dört si la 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 la. Sonu da karar yapabiliriz. Yani son üçü yerine son sesi karar yapalım. Karar nasıldı arkadaşlar? Elimizi alt telde mi'ye, orta telde de la'ya basıyorduk paralel biçimde. Üst telimizde boş geliyordu. Bu la karardı. Türkülerin genelde bittiği kısa saptaki yer. La, la. Yapalım tekrar. Orta tel si bemol iki, si, sonra orta tel üçüncü perde la, la, tekrar la, tekrar la, sonra uzun karar la. Yapalım. Si, la, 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 üç, dört. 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 Si, la, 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 la. Ne gördük en baştan? Bu arada müjdemi isterim, türkünün yarısı bitmiş bulunmakta. Baştan söylüyorum. Do, re, re, do, mi, re, re, do, si, re, si, do, do, si, do, si, la, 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 la. Görelim. Do, re, re, do, mi, re, re, do, si, re, si, do, do, si, do, si, la, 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 la. üç, dört. Do, re, re, do, mi, re, re, do, si, re, si, do, do, si, do, si, la, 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 la. üç, dört. Do, re, re, do, mi, re, re, do, si, re, si, do, do, si, do, si, la, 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 la. üç, dört. Do, re, re, do, mi, re, re, do, si, re, si, do, do, si, do, si, la, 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 la. Evet arkadaşlar, türkünün ilk bölümü bitti. Bu kısım koyun gelir yata yata çamurlara bata bata kısmıydı. Şimdi devamını görelim arkadaşlar. Devam bölümde de nasıl başlıyor? Mi, mi, re, re, mi. Hep aynı şeyi yapıyoruz aslında. Notalar değişiyor arkadaşlar. Bu sefer de mi, mi, re, re, mi, re, re, do, si bemol iki, re, si bemol iki, do, do, si bemol iki, do, si bemol iki, la, la, la yapacağız arkadaşlar. En başta ilk bölümünü yapalım. Bu da gene dört ölçülü bir bilim bölüm. Hemen alt teldeyiz. Üçüncü perdedeyiz. Mi, mi, sonra re, re, sonra tekrar mi. üç, dört. Mi, mi, re, re, mi. üç, dört. Mi, mi, re, re, mi. üç, dört. Mi, mi, re, re, mi. Siz bunu yine beş dakika çalışın arkadaşlar. Peşinden ikincisini yapıyoruz. Re, re, do, si, re. Yani alt telin boşu. Re, re. Beşinci parmak do. Orta tel ikinci parmak si. Sonra re. Re. Re, re, do, si, re. üç, dört. Re, re, do, si, re. üç, dört. Re, re, do, si, re. üç, dört. Re, re, do, si, re. Demin ne yapmıştık? Mi, mi, re, re, mi. Şimdi re, re, do, si, re yaptık. Bir deneyelim birleştirmeyi. Mi, mi, re, re, mi, re, re, do, si, re. üç, dört. Mi, mi, re, re, mi, re, re, do, si, Re, üç, dört. Mi, mi, re, re, mi, re, re, do, si, re, üç, dört. Mi, mi, re, re, mi, re, re, do, si, re, üç, dört. Mi, mi, re, re, mi, re, re, do, si, re. Şimdi de arkadaşlar üçüncü ölçümüze geçiyoruz. Bu sefer de si, do, do, si, do. Aynı ilk bölümdeki üçüncü bölüme benzedi bu da yine. Üçüncü ölçüye benzedi. Aynı oradaki gibi si, do, do, si, do ve dördüncü de aynı. Si, la, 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 la. Sadece ilk iki ölçümüz değişmiş oldu arkadaşlar ikinci bölümümüzde. Hemen yapalım üçüncü ölçümüzü. Si, do, do, si, do ve dört. Si, la, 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 la. üç, dört. Si, do, do, si, do. Yani orta tel ikinci parmak si, sonra do, do, tekrar do, do, sonra tekrar ikinci parmak si, do, üç, dört. Si, do, do, si, do, üç, dört. Si, do, do, si, do. Ve peşinden tekrar si, la, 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 la diye karara bağlayacağız arkadaşlar. Si, la, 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 üç, dört. Si, la, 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 la. Bu son üç, dört, üç ve dördüncü ölçümüzü birleştirelim arkadaşlar. Si, do, do, si, do, si, la, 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 üç, dört. Si, do, do, si, do, si, la, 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 la. Ne yaptık? İkinci bölümümüzde mi, mi, re, re, mi, re, re, do, si, re, si, do, do, si, do, si, la, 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 la. Tekrar arkadaşlar. Mi, mi, re, re, mi, re, re, do, si, re, si, do, do, si, do, si, la, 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 la. Ve evet, türkümüz bitti arkadaşlar. Şimdi en baştan birleştire birleştire gel- gelelim. En ilk ölçümüzde do, re, re, do, mi, sonra re, re, do, si, re, sonra si, do, do, si, do, sonra si, la, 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 la yaptık. İkinci bölümümüzde mi, mi, re, re, mi, sonra re, re, do, si, re, sonra si, do, do, si, do, sonra si, la, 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 la. Toplam sekiz ölçüden oluşuyor türkümüz ama ilk bölümdeki üç ve dördüncü ölçümüz, ikinci bölümdeki üç ve dördüncü ölçümüz aynı olduğu için yani toplam altı ölçüden oluşuyor diyebiliriz ve aynı ölçüde gidiyor, notada gidiyor. Hiçbir kalıp farklılığı yok. Çok kolay bir türkü. En baştan tekrar çalalım. Yavaş yavaş. Do, re, re, do, Mi, re, re, do, si, re, si, do, do, si, do, si, la, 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 mi, mi, re, re, mi, re, re, do, si, re, si, do, do, si, do, si, la, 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 la. Tekrar. Do, re, re, do, mi, re, re, do, si, re, si, do, do, si, do, si, la, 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 mi, mi, re, re, mi, re, re, do, si, re, si, do, do, si, do, si, la, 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 la. Şimdi bir e, durmadan bir çalmayı deneyeyim ben de arkadaşlar. Bu arada ben de bugün öğrendim bu türküyü. Biraz acemisiyiz. Bağlamaya da biraz acemiyim çünkü evdeki bağlamama benzemiyor. Biraz zor çalınıyor arkadaşlar. O yüzden bağlama öğrenmeye başlamak istiyorsak iyi bir bağlamayla her zaman elimiz daha rahat eder diye düşünüyorum. Tekrardan. Evet arkadaşlar, hepimiz birlikte Gelin Ayşe türküsünü gördük. Adana Gaziantep yöresinden Muzaffer Sarısözen derlemiş ve bu kitabın yazarı İsmail Barkan da tekrardan notaya almış. Anonim bir türkü, hepimize hayırlı olsun. Bol bol çalışın, parmaklarınızı bu basit türküyle geliştirin arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın ki böyle videoların devamı gelsin. Tabya Medya iyi akşamlar diler.